Kıymetli dostlar merhaba, umarım iyisinizdir. Ben Avukat Ahmet Burak YALÇIN. Gerek kiraya verenlerin ve gerekse de kiracıların ortak sorunlarından biri de kiralananın gösterilmesi. Kiraya veren yasal hakkı olan gösterim hakkını kullanamamaktan şikayet ederken kiracı ise gösterim için olur olmadık zamanlarda aranmaktan veya kapıya gelinmesinden şikayetçi. Türk Borçlar Kanunumuzun ayıpların giderilmesine ve kiralananın gösterilmesine katlanma borcu başlıklı 319. maddesine göre kiracı, bakım, satış ya da sonraki kiralama için zorunlu olduğu ölçüde kiraya verenin veya onun belirlediği üçüncü kişinin kiralananı gezip görmesine izin vermekle yükümlüdür. Fakat uygulamada bu durum, kiraya verenin veya onun yönlendirdiği üçüncü kişilerin müşteri adayını kaçırmama endişesiyle olur olmadık zamanlarda kiracıyı ziyaret teşebbüsüne dönüşünce bir an için iyi niyetli şekilde yardımcı olmaya çalışan kiracılar da bu kez haklı olarak kiralananı göstermekten imtina edebiliyorlar. Yeri gelmişken kiraya verenleri ve üçüncü kişileri bu temelsiz ısrarları yönüyle uyaralım. Israrın fazlası Türk Ceza Kanunu nezdinde özel hayatın gizliliğini ihlal veya kişilerin huzur ve sükununu bozma gibi suçlara karşılık geldiğini ve ceza yargılanmasıyla karşı karşıya kalınabileceğini hatırlatalım. Neyse, biz rotamızı yine hukuka çevirip sohbetimize buradan devam edelim. Öncelikle böylesi bir ihtilafta mahkeme kararının ortalama 1-1,5 yıl gibi bir sürenin sonunda alınabileceğini söylemekte fayda var. Karar alınsa bile kiracının kiralananı göstermemekte direnmesi halinde elinizdeki mahkeme ilamının kiralananın kapısını açmaya yeterli olmayacağını, bunun için icra müdürlüğüne başvurunun zorunlu olduğunu ve taşınmaz gösterilmemeye devam edilirse kiralanana ancak polis nezaretinde veya çilingir marifetiyle girilebileceğini belirtmekte fayda var. <laughs> Böyle bir tabloda da polis ve çilingir eliyle girdiğiniz taşınmazınızı başkasına nasıl satabileceğinizi iyi düşünmenizi öneririm. Öte yandan böylesi bir hadisede kiracının mahkeme ve icra masraflarıyla karşı karşıya kalacağını da unutmamak gerek. Kanaatimce tarafların karşılıklı adımlar atarak ortak paydada buluşması her iki tarafın da menfaatine olacaktır. Anlaşmazlığın aşılamaması halinde ise hukuk düzenimizde kiralananın gösterilmesine izin davası olarak adlandırılan bu ihtilafta mahkeme kiralananın hangi günlerde ve saat aralığında görülebileceğini belirler. Mahkemeler bu zaman aralığını tespit ederken kiracının yaşam koşullarını dikkate almalı, kiracı ve varsa diğer aile bireylerinin çalışma veya öğretim hayatı koşullarını araştırmalı, nihai karar verilirken kiracının yararları göz önünde tutularak hakkaniyete uygun olacak şekilde hem süre hem de hazır bulundurma gün ve saatlerinin belirlenmesi gerekir. Mahkemece bu unsurlar üzerinde durulmadan verilen eksik ve hatalı kararların yüksek mahkemece bozulduğuna şahit olmayı sürdürüyoruz. Hatırı sayılır emeklerle hazırladığımız içeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Siz de hukuki konularda incelememizi istediğiniz konuları yorumlara yazabilir, daha sonraki içerik konularımızı seçmemizde bizlere yardımcı olabilirsiniz.